Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda beş tane harika kitap önerisinden bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmazsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. Önereceğim beşinci kitap Pier Paolo Pasolini'den Kenar Mahalle Çocukları. İtalyan edebiyatından olan bir kitap. Konusuna kısaca geçecek olursak, yeni gerçekçilik akımı temsilcilerinden biri olan Pier Paolo Pasolini'den Kenar Mahalle Çocukları bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz elli beş yılları arasında yazarın yaptığı gözlemler sonucu ortaya çıkan bir eser ve bin dokuz yüz elli beş yılında yayımlanıyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası Roma'dayız. Roma banliyölerinde ve çeşitli kasabalarda geçen kitabın çocuk kahramanları ile tanışıyoruz. Günebirlik yaşayan, satabilecekleri her eşyaya hücum eden bir alt sınıfı resmediyor Pasolini. İtalyan toplumunun ve alt sınıfta alt sınıfa mensup insanların hikayesini okurken bir yandan da biten bir savaş sonrası manzarası çıkıyor karşımıza. Açlık, açgözlülük, sefalet, kimsesizlik, çaresizlik her zaman olduğundan daha zor bir hal alıyor çünkü savaşın izleri taptaze. Çocuk kahramanların seçilmiş olması ise toplumdaki sosyal bozulmayı gözler önüne seriyor. İtalyan yeni gerçekçiliğin edebiyata yansımış hali, Dünya Savaşı atmosferi burjuvazinin çöküşe, de, çöküşü değişimi gerektiriyor. Kenar mahalle çocukları harabe mahallelerde yaşayan bir grup çocuğun yaşantılarını aktarıyor ve kitabın sonu böyle sürpriz bir sonla çok hüzünlü olarak bitiyor. Çok sürprizli ve çok sevdiğim bir kitap oldu. Önereceğim dördüncü kitap Tim O'Brien'in Taşıdıkları Şeyler kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, ölmeden önce okunması gereken bin bir kitap arasında bu kitap. Taşıdıkları Şeyler üniversiteyi bitirdiği sene Vietnam Savaşı'na katılmış. Vietnam Savaşı'ndan hareketle savaşı, ölümü, savaşa gidenlerin aldığı ruhsal ve psikolojik hasarı, sonrasında gündelik, gündelik hayata dönmeyi ya da dönmemeyi anlatan bir kitap. Kendini anlatıyor Tim O'Brien. Vietnam'ı, arkadaşlarını, girdikleri ve içinde debelendikleri çukurları, ölümleri, ölümlerin bazen yeni bir yaşam başlattığını anlatıyor kitapta. Tim O'Brien doğru bulmadığı halde Vietnam'a gidip savaşmak zorunda kalmış bir insan. Orada kendisinin ve arkadaşlarının yaşadıklarından yola çıkarak bu kitabı yazmış. Anlatışı, anlattıkları savaşın insan, insanların psikolojisine çok başarılı şekilde anlatılmış. Taşıdıkları şeyler belirli bir dönemde belirli bir kültürel grup arasındaki savaş deneyiminin A B D askerlerinin yaşamlarındaki yansımalarını anlatıyor. Ne mi taşıyorlar bu adamlar? Pek çok şey. Silahlar, zırhlar, mühimmat, yiyecek, mektuplar, iyi şans tılsımları, İncil, bazen korku ve suçluluk gibi fiziksel olmayan soyut, soyut şeyler taşıyorlar. Soyut yükleri fiziksel yüklerinden daha ağırdır. Ve çok çok beğendiğim bir kitap oldu.
Ve e, bu tavsiye edeceğim üçüncü kitap Liv Ullmann'ın Huzursuzlar kitabı. Yapı Kredi Yayınları kitaplarını çok seviyorum. Ve kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, Liv Ullmann roman üçlemesinin ilk kitabı olan Huzursuzlar, çocukluğunda her yaz Baltık Denizi'nde uzak bir ada olan Farabi'ye yönetmen ve film yapımcısı babasını ziyarete giden Norma, Norveçli kızın izinde geçen serüvene ilişkindir. Yönetmenin babasını ziyaret eden Norveçli kız yetişkin bir anne ve yazardır. Babası ise seksen yaşlarındadır. Baba kız birlikte yaşlılık, dil, hafıza ve kayıp üstüne bir kitap yazmayı hayal eder. Kız soruları soracak, baba, baba yanıtlayacaktır. Konuşmaları teybe kaydedeceklerdir. Her ikisinde öngörmediği şekilde baba yaşlılığın pençesindedir. Ses kaydı alınmış babasıyla gerçekleştirdiği altı sohbetin ekseni çerçevesinde kız kendi öyküsünü yazmaya başlar. Anı ve kurmacanın kusursuz bir harmanı olan Huzursuzlar, klasiklerde kurduğu diyaloğun yanı sıra Liv Ullmann berrak, parlak, şiirsel düz yazısının, düz yazısının gücüyle otobi-, otobiyografik roman türünü yeni irtifalara taşırken yaşanacak aşk, kayıp, yaşlanma, üstüne başka hakikatlerin peşinde e, e, dişli ve tutkulu bir okuma deneyimini vaat ediyor. Çok çok beğendiğim bir kitap oldu. Ve bugün tavsiye etmeyi düşündüğüm ikinci kitapta bir polisiye kitap, Aklından Bir Sayı Tut kitabı, John Verdon'ın kitabı. John Verdon'dan okuduğum ilk polisiye kitabı. Konusuna kısaca geçecek olursak, Dedektif Dev, Dave Gurney kitabımızın kahramanı, bir seri katil uzmanı, emekli olup e, inzivaya çekildiği sırada yıllardır görüşmediği eski okul arkadaşı Mark Mallory'nin ondan yardım istemesine bir anda hayatının akışı değişiyor. Mark bir gün posta kutusunda bir mektup bulur. Mektubu gönderen kişi Mark'tan bir ile bin arasında bir sayı tutmasını ve sonra mektubun içinde bulunan küçük not kağıdında yazan sayıya bakmasını ister. Küçük not kağıdında sekiz satırlık bir şiir ve bu şiirin sonunda da sonunda ise Mark'ın aklından tuttuğu altı yüz elli sekiz sayısı yazar. Seri katilin altı yüz elli sekiz sayısını nasıl olup da önceden bilebildiğiyle başlayan merak ve gizemi, merak ve gizem unsuru kitabın son sayfalarına kadar devam ediyor. Peş peşe işlenen cinayetler, kay-, e, katilin hayran bırakan titizliği ve zekası ile sıra dışı bir maceranın içine girmiş bulunuyoruz kitapta. Kitabın en dikkat çeken yönü çocukluk travmalarının kişiliğimiz üzerindeki etkisiyle yaşama şeklimizi nasıl yönlendirdiğini çarpıcı bir şekilde ortaya koymasıdır. Harika bir kitap ve psikolojik analizleri de çok iyi olan bir kitap. Çok çok beğendim. Ve tavsiye etmeyi düşündüğüm birinci kitapta Colson Whitehead'ın Nickel Çocukları.
Kitabın konusuna geçecek olursak, Nickel Çocukları ırkçılı, ırkçılığı bir çocuğun gözünden anlatan bir solukta okunacak harika bir kitap. Yaşanılan korkuyu, acıyı, çaresizliği sonuna kadar hissediyorsunuz. İnsanların bu muameleye sırf renkleri, renkleri yüzünden gerçekten maruz kaldığını bilmek insanın canını acıtıyor. Kitap, Amerika'nın bin dokuz yüz altmış Afro-Amerikan kökeni insanların ırkçı, ırkçılığa maruz kaldığı dönemde geçiyor. Zencilerin beyazların bulunduğu bir restoranta girmesi, onlarıyla aynı otobüse binmesi yasak olduğu, e, kısacası birey olarak görülmediği dönemde geçiyor. Zeki ve çeli-, e, çalışkan Elson talihsiz bir olay sonrasında Nickel çocuk ıslah evine yerleştiriliyor. Nickel ıslah evi on sekiz yaş altı suç işlemiş çocukların bulunduğu, eğitim ve iş eğitimi verilerek topluma yararlı bireyler kazandırmayı hedefleyen bir kurum gibi lanse ediliyor. Ve, e, Elson buradaki günlerinden bahsederken işlerin aslında dışarıdan gözüktüğü gibi olmadığını ve başına gelenleri okuyoruz. Nickel çocukları da herkese eşit şartlar sunmayan zalim bir dünyada sağ kalmanın bedelini ortaya koyuyor. Kapitalizmin çaresiz bıraktığı çocukların ıslah evinde yaşadığı trajik olayları anlatıyor. Kitabın ana karakteri Elvis Curtis, istismara uğrayan bir siyasi ço-, e, bir siyahi çocuğun ıslah evine düşmeden ve düştükten sonraki yaşamını ele alıyor. Çok harika bir kitaptı. Tavsiye edecek, edeceğim kitaplar bunlar arkadaşlar. Tekrar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmazsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın, iyi günler.